Evet efendim, geldik benim bölümüme. Hafta içinde yine bana sosyal medyadan yazdınız. En çok merak ettiğiniz uygulamaların arasında olan boyunun ve dekolte gençleştirme uygulamalarından konuşacağız. Ee, şimdi neler var? Şimdi boyuna baktığımızda efendim üç aşamalı olarak ele almamız gerekiyor. Nedir? Birincisi e, boynumuzda elastikiyet kaybına bağlı olan sarkmalar olabilir. İkincisi kiloya veya yaşa bağlı olan e, gıdıda toparlanmalar, yani burada bir gıdıda e, birikimi olabilir. Üçüncüsü ise enine veya boyuna çizgiler olabilir. Bunları bir kombin tedavi protokolüyle düzenleyebiliyoruz. Neler yapılabilmekte? Birincisi, eğer siz boynunuza baktığınızda çizgilerinden rahatsızsanız, çizgiler sizi mutsuz ediyorsa tam donanımlı bir kliniğin kapısını çalmanız gerekiyor. Çizgiler için yapılabilecek olanlar botoks uygulaması, tıpkı yüzümüze yaptığımız botoks gibi boynunuza da e, botoks uygulaması yapılabilir. Bu birincisi. İkincisi de gençlik aşılarından, yani mezoterapi uygulamalarından faydalanmak çok iyi olabilir diye düşünüyorum. Boynumuzdaki çizgilerden kurtulduk. Ama bir bakıyorsunuz ki aslında sadece problem boynunuzdaki çizgiler değil. Burada da bir e, gıdı görünümü var. Yani e, şurada çene hattımızda bir yağlanma görüntüsü var. Bu durumda ne yapılabiliyor? Eğer çene altınızdaki yağlanma görüntüsü çok yoğun değilse medikal lipoliz uygulamalarından faydalanabiliyoruz. Nedir medikal lipoliz uygulaması? Bunlar enjeksiyonlu olan uygulamalardır. Doku altınıza, yani deformite olan bölgeye e, kanüller ve enjektörler yardımıyla yeni, yeni nesil yağ yakıcı solüsyonlar uygulanır. Bunlar kişiden kişiye değişkenlik göstermekle birlikte ortalama iki veya üç seans içinde e, gıdı bölgenizdeki bu yağlanmalardan kurtulabilirsiniz. Bunu da yaptırdık ama bir de baktınız ki aslında sizde birazcık da elastikiyet kaybı var. Çünkü gerçekten gıdı bölgemizi bir bütün olarak ele almamız gerekiyor. Elastikiyet kaybına bağlı neler olur? Sarkmalar olabilir. Bu da sizi yaşınızdan daha e, olgun gösterebilir. Aynaya baktığınızda kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Bu noktada yapılması gereken nedir derseniz e, yüksek frekanslı, yüksek odaklı, HIFU gibi e, son teknoloji uygulamalardan faydalanmakta yarar var. E, bunlar da yine kişiden kişiye değişkenlik göstermekle birlikte ortalama üç seans kadar yapılması yeterli olacaktır. Birazcık kullanım sürelerinden de söz etmek istiyorum size. Boynumuza enine çizgiler için ya da boyun, boynu olan çizgiler için yapmış olduğumuz çizgiler ortalama altı ay kadar kullanılır botoksla.
Diğerlerinin kullanım süresi ise on iki ila on sekiz aydır efendim. Evet, e, bu konuyla ilgili sormak istediğiniz estetik, güzellik ve kozmetikle ilgili sormak istediğiniz sorular için Şebnem Demir Official'dan bana ulaşabilirsiniz. Şebnem Demir'le Biz Bize programının sonuna geldik. Güzellik, birlik, beraberlik dolu, her zaman bir öncekinden daha güzel ve daha mutlu bir Ramazan geçirmenizi diliyorum. Haftaya görüşünceye dek sağlıkla kalın efendim. Kendinize iyi bakın.